Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç atmıyoruz arkadaşlar. Bugün size şey gösteriyorum arkadaşlar. Güncel kadromu e-futboldaki. Arkadaşlar, güncel kadrom böyle. Ama burada böyle adamlarım var. Yani sence hangisini şey yapayım arkadaşlar? Buraya koyayım. Ben böyle yaptım. Siz söyleyin arkadaşlar. İstediğinizi buraya güncel kadroma yani yerleştirim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videomuza like atarsanız on abone yok. Biraz inelim. beş like'da ikinci bölüm geliyor arkadaşlar e-futbolun. Atarsanız gelir arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yine de abone olmayı unutmayın. Eğer beş abone gelirse atarım arkadaşlar ikinci bölümü. Bay bay, kendinize iyi bakın.